Evet dostlar, herkese merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Bugün Onur Gülmen kardeşimizin, genç altın pırlanta gibi kardeşimizin damındayız. Sevgili kardeşimiz Ahmet Gülmen'le birlikte bu işi icra ediyorlar. Damına geldik. Sizlere güzel bir dam çekeceğiz, güvercinleri çekeceğiz. Çok güzel güvercinleri var. Onur, nasılsın, iyi misin?
Onur abi. Çok şükür abi, siz nasılsınız? İyisiniz inşallah.
Teşekkürler kardeşim, ben deyim. Şöyle bir izleyicilerimize kuşlarımızı gösterelim.
Tamam abi. Bakalım.
Bereketli olsun bu arada.
Tamam abi. Allah razı olsun.
Yani Hatay'ın güvercinleri gerçekten ayrı bir güzel.
Kilolar abi. Elvan kardeşim.
Elinize emeğinize sağlık dostum.
Sağ olasın abi. Teşekkür ederim.
Keşbirin güzelliğine bakın dostlar. Maşallah. Bura erkek hep değil mi?
Evet abicim, buralar hepsi erkek.
Oho.
Erkek uçanlarımız.
Dostlar şimdi biraz dışarısı fazla güneşli. Belki güzel görüntüler alamayabiliriz çünkü çok parlayacak ama yine sizler için güzel bir uçum videosu alacağız. Bu müsevet de uçuyor mu Onur?
Abi ispir filan hepsi uçuyor yani. Müerde, iri kalemin hepsi uçuyor burada. Yani hepsi uçanlarımız burada abi.
Süper. Süper.
İşar abimiz, müerdimiz. Hepsi uçanımız. Erkek kekler.
Maşallah. Hazırsan şöyle bir uçuralım dostum.
Tabi abi. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Maşallah.
Gel.
Maşallah. Uçumları güzel, ciğerliler. İstersen şöyle Onur bir indirelim.
Tamam abi, gel. Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Maşallah.
Gel. Bu da yavru kümesimiz abi, buraya da.
Hepsini istersen bir çıkar dostum.
Burası yavru kümesi.
Sen üretim yapmıyorsun herhalde. Üretim
Abi üretim, aşağıda üretim yapıyorum. Yavrudan yani %90'ı kuşumuzun yavrudan.
yavrudan kendi neslin.
Evet abi, kendi neslim aşağıda üretiyoruz. Dama çıkarıp uçuruyoruz kendileri.
Maşallah sarı alacaların, Hollandaların, baştan karaların gerçekten güzel dostum. Eline emeğine sağlık.
Sağ olasın abi, teşekkür ederim. <clears throat>
Günde kaç defa uç? Bir defa mı uçuruyorsun? İki mi?
Abi bazen seyip bırakıyorum. Bazen sabah akşam saatli.
Evet.
Aynen o saatlerde bırakıyorum.
Biraz daha yakın olursak.
Tabii.
En sevdiğin güvercin hangisi burada? En beğendin?
Yani hepsini seviyorum ama yani abi ayrı bir güzellikleri var. Yani en sevdiğim olarak buradan ispir var. Kilo ispir var ondan sonra abicim. Şu karalaca kuyruk var.
Evet.
Kafes kuyruk.
Evet.
Müerdi var. Yani hepsini seviyoruz ama ayrı bir güzellikleri de var. Yani sevdiklerim onlar.
Keşfirlerin de güzel. Keşfir.
Keşfirlerim de güzel abi. Hepsi her rengi var keşfiri.
Anneleri var mı? Anneleri babaları keşfirin burada.
Abi anneleri babaları yok. Ama ben de yavrudan çıkma.
Maşallah.
Verildi yani abi.
Şimdi dostlar biz Adana'dayız. Adana'da tamam elvan güvercinleri var ama böyle kalitelileri de görünce insanın hepsinden alası geliyor. Temin edesi geliyor. Ne yapacağız bilmiyorum. Biz de zaten kendi güvercinlerimizi elden çıkarıp elvanla postaya döneceğiz.
Gel.
Bakalım hayırlısı diyelim. Hem bu işin ticaretini yapmayı hem de hobimizi idame ettirmeyi düşünüyoruz. Peki bunlara para kazanıyor mu?
Abi bu
Zarar mı? Kar mı?
abi nasıl söyleyeyim?
Nasıl gidiyor?
Abi bu biz işin ticaretine değiliz ya. Hobisindeyiz abi. Biz hobiciyiz.
Hobisinde.
Evet.
Evet.
Yani öyle ticaretine değiliz bu işin. Hobimiz abi, böyle dama çıkalım. Abim gelir Ahmet Gülmen.
Evet.
Jandarma uzman çavuş. Ona da buradan selamlar.
Selamlar, sevgiler olsun.
Beraber yapıyoruz bu işi. Kuşçu camiasında sevilir.
Evet.
Yani geliriz seyrederiz beraber. Beraber bunları dökeriz.
Evet.
Bunları dökme de yapıyoruz yani. Burada mahallede falan karıştırırız.
Karışımda nasıl sizin kurallar var mı? Nasıl kurallarınız nasıl?
Abi kurallarımız yani kuşu 5 gibi bırakırız.
Heh.
Havada birleşirler yani semada, caminin oralarda.
Evet. Heh.
Bu birleştiler abi, saat akşam ezanını okunmaya yakın kuşlar çekilir artık evine.
Heh.
Bakarlar abi, içinde yabancı kuş varsa sevdiğimiz bir abinin ise eğer yani ararız, senin bu kuşun indirmeyiz yani.
Heh. Evet.
Eğer verişmemiz yoksa eğer
Heh.
tutarız, ortaya yem parası koyarız veyahut da hiç vermeyiz yani.
Evet. Anladım. Ama böyle gürültü patırtı olmuyor değil mi?
Kurallar böyle.
Bizim o
Yok abi yani dostluk ya, öyle şey gürültü patırtı yok.
çok iyi. Çok iyi, çok iyi.
Gürültü patırtı yok abi yani. Dostluk şeydir yani, kuşlarımız karışımda kurallarımız budur.
Peki abinin en sevdiği kuş türü hangisi?
Abi abimin en sevdiği kuş kara alacalar çok seviyor aralarında.
Kara alaca gümüş kuyruk.
Aynen abi.
Gerçekten güzelmiş.
Kara alacalar çok seviyor.
Fitilliği görüyorsunuz dostlar maşallah. Keşfirler hepsi 10 numara. Allah esirgesin. Dostum gerçekten kuşların canlı,
Evet.
parlak. Yani ekstra ne veriyorsun? Yemini şöyle bir gösterelim.
Abi tabi.
Mahsuru yok değil mi?
Yok sıkıntı yok abi. Yemimiz böyle.
Ne var içinde?
Abicim aspir var, buğday var, karatene var. Yani pirinç falan var abicim.
Bayağı mali. Bu şimdi 15'e oturuyordur o zaman bu yemin kilosu.
Abi var o kadar ya.
Var değil mi?
15 var aynen abi. Yaz geldiği için abi şimdi sadece buğdayla aspir alacağım.
Evet.
Yaz geldiği için de köye rahat geçsinler.
Evet.
Bunları uçuruyoruz abi, hiçbir sıkıntı yok yani. İri kalemler, filolar falan hepsi uçuyor.
Hepsi uçuyor değil mi?
Evet abicim hepsi uçuyor. Bir sıkıntı yok.
Bir de seriler.
Evet abicim mesela bunları gece karanlıkta da uçuruyorum. Sıkıntı olmuyor.
Maşallah. Altına boya sıkıyor mu? Yok, sıkmıyorsun.
Yok abicim ya, boya sıkmıyorum bunların altına.
Maşallah. Peki numaranı vermek ister misin? Bunları satıyor musun? Paylaşıyor musun dostlarımıza? Şimdi kuşları görüp isteyen olacaktır elbet.
Abicim evet abicim numaramızı ver, sıkıntı yok abi.
Tamam.
Bunları satmayı düşünmüyorum ama yani eğer satarsam da bölük haline satarım. Bir bölümümüzü verdim, daha fazlaydı.
Evet.
Bu bölümümüzü sattım.
Heh.
Bunları yeni yeni koyuyorum.
Kaç yıldır bu işi yapıyorsun? Bu işin neresindesin?
Abi ben
Devam ettirmek istiyor musun?
abicim ben 7 yaşından beri bu kuş işindeyim.
Heh.
Yani inşallah devam ettiriyoruz abimle. Ahmet Gülmen inşallah.
Abicim zevkindeyiz ya. Küçüklüğümden beri biz bu işin içindeyiz. Abim alıştırdı bende. Ahmet abi.
Bırakamıyorsun değil mi?
Aynen. O kuşa alıştırdı. Yani abi iyi yanı çok var ya.
Evet.
Kötü yanı da var, iyi yanı da var ama iyi yanı yani evden dışarı çıkmıyorsun abi. Kötü alışkanlık olmuyor.
Eş dost kazanıyorsun.
Doğrudur abi. İyi dostlarımız kazandık çok şükür. Yani eş dost kazanıyoruz çok şükür ya. İyi abilerimiz, dostlarımız var.
Mesela Harun Reşit gibi. Aslan gibi.
Aynen abi, Harun iş gerekli abimiz.
<laughs>
Uğur abimiz var Alpay.
Eyvallah kardeşim.
Dostumuz çok sağ olsunlar.
Şöyle yakın. Şimdi buna keşfir mi diyorlar, sarı alaca mı diyorlar şuna?
Şuna mı abi?
Evet.
Abi ona keşbir diyorlar. Kırmızı keşbir, kafes kuyruk. Gözleri beyaz. Ona keşbir diyor.
Evet.
Abi kara keşbir de var.
Evet.
Keşbir diyorlar abi.
Gerçekten takdire şayan kuşları var dostumuzun. Şu Hollanda'ya bakın dostlar. Tank gibi, Allah'ım esirgesin. Şunu ispir posta mı şu?
Yok abi o ispir gümüş. Posta kuşumuzun içinde yok.
He.
Hepsi elvan.
Anladım. O da çok güzelmiş. Evet dostlar, yavaş yavaş videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, önerilerde bulunmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Bugün sizlere Hatay'dan Ahmet Gülmen'le Onur Gülmen kardeşlerin kümesinden seslendim. Bu arada Harun Reşit dostumuza da teşekkür ediyoruz. Sağ olsun bize birkaç tane çok güzel, çok ama çok kaliteli dam ayarladı. Allah kendisinden razı olsun. Hoşça kalın, takipte kalın dostlar.